Şimdi Mustafa, konuyla bağlantılı bir soru var. Cennet beklenilerek, yani hakikat taliplisinin cennet bekleyerek veya amellerden bir karşılık bekleyerek bir şey yapması hoş karşılanmayan bir nokta. Hakikat taliplisi için. Bir taraftan da ama bu cennet diye işaret edilen boyutun, yaşamın tefekkürü yapılması zorunlu veya işletilmesi gereken bir sistem diyelim. Bunun dengesi nasıl olacak? Şimdi o tarafa kayıp bir karşılık beklemek noktasına düşmeden onu değerlendirmek. Çünkü onu kendinde göremiyorsan zaten onu yaşaman mümkün değil. Ama şimdi onu kendinde görmek de acaba bir taraftan karşılık bekleme noktası mı yaşanıyor? İkilem değil de ya bu sistemin dengesi nasıl bulunur? Evet, soru bu.
Asıl olanı, buyur.
İfade edebildim mi soruyu?
İnşallah. Asıl olana yöneldiğinde, yani asıl hedefe yöneldiğinde onun altında kalan kazanımlar zaten seni bulur. Mevzu asıl olanı anlamak, asıl olanı kavramak. Asıl olanı anlayıp kavradığında zaten gözünü ondan alamayacaksın. Alamadığında ise ona yönelerek geçtiğin her merhale zaten sana onun altında kalan her hedef kazanımı da ulaştıracak. Bu senin otomatik olarak zaten ona takılmayacaksın bile. Ama sen ben buna takılmayayım, bundan arınayım önce, sonra oraya bakayım asıl hedefe dediğin zaman bu olmaz. Direkt gözünü ona dikeceksin. Direkt gözünü ona diktiğinde o zaman gözün görmez diğerlerini de. Aşk böyle değil midir? Aşkın gözü kördür, işte bunu anlatır. Aşıksan o aşk ile yönelebiliyorsan zaten sen nasıl olur da onun altındaki kazanımlara dalabilirsin?
Aşk da zaten, aşk imandır. İmanın bir tezahürü, bir kavramsal karşılığı. Yolculuğu itibariyle. Şöyle bir misal ile de ifade etmeye çalışayım. Sen futbolu çok seviyorsun, aşıksın. Voleybolu çok seviyorsun. Aşık düzeyinde seviyorsun. Yani o sahada olmak, o oyunu oynamak, değil mi? O müsabakaya çıkmak, onu yaşamak, hissetmek tüm zerrelerinde, tüm parmaklarında, tüm ayaklarında, beyninde, her noktanda, her zerrende. Böylesine bir aşk. Bunun için haftanın 7 günü belki çift antrenman yapıyorsun. Ve sana vız geliyor, tırıs gidiyor. Sen şimdi o müsabakaya çıkmışsın. Hafta sonu yine muhteşem o aşkın tezahürü olan yaşantıyı hissedip yaşayacaksın. O müsabakanın tam ortasında durup ya acaba benim yaptığım antrenmanlar kasımı geliştirdi mi? Ya da yaptığım bu egzersizler, spor acaba beni ne kadar sağlıklı yapıyor? Sağlık önemli. Sağlıklı olmam lazım diye düşünür müsün? Bu aklına gelir mi? Bu aklına gelir mi bana söyle.
Hayır.
Bu aklına gelmez ama yapılan tüm faaliyetler ve egzersizler aynı zamanda sana bu sağlığı kazandırmıyor mu? Cennetle meşgul olan o müsabakadaki hazzı, o yaşantıyı hissedip yaşayamaz işte. Ama o esas olanı hissedip yaşayan o cenneti zaten edinecek. O sağlık zaten oluşacak onun için.
Bunun bir paralel örneğini de vereyim. O da güçlendiren bir örnek olsun. Yine aynı örnek ama sağlık yerine şunu düşün. Bu hafta maçı kazanırsak prim kişi başı 1 milyon, 1 milyon odaklı. Yani 1 milyon odaklı o parayı ve primi almak için o müsabakada olmakla o futbolu, o voleybolu aşk düzeyinde adeta o sahada, o sahanın, o müsabakanın tamamı sen olarak onu hissedip yaşamak, her zerrende hissedip yaşamak aynı şey midir? Bunu yaşarsan o 1 milyon zaten geliyor ki. Ama sen 1 milyona kafayı taktığında o diğerini yaşayamayacaksın. Ama ben 1 milyonla yetineceğim. Tamam. Bir şey diyen yok ki. Ama cennet cennet dedikleri birkaç milyon dolar ve huri demiş. Yani bana kendisi gerek. Mevzu bu. Yani biri yanlış, biri doğru değil. Neye talipsin? Ne istiyorsun? Mevzu o. İfade edebiliyor muyum?
Evet.
Yoksa dikkat et. Takımdaki oyunculardan 9 tanesi 1 milyona endeksli görevini yaparken o bir kişi işin aslını o sahada yaşayıp hissediyorsa neticede her halükarda orada bir takım olarak bir şeyler açığa çıkıyor. Yani bunların biri diğerinden yaşantı olarak üstün mukayese anlamında söyleyemeyiz. Kendine ait özelliği ve üstünlüğü var. Anlatabiliyor muyum? Yani oradaki kişi, bir kişi 9 kişiden üstün diyemeyiz. O bir kişinin yaşadığı diğerlerinin yaşadığından üstün diyebiliriz. Kişilerde değil. Ama o yaşanılan üstündür. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O yüzden de aşktır benim dinim demiş. İbn Arabi de öyle demiş.
Evet.
Saatimiz 12 çeyrek. Soruları da tamamladık sayılır. Devam edelim mi?
Tamam, nasıl uygun görürsen yeterli olsun istersen.
Ya bir soru daha var. İstersen onu da aktarabilirim.
Tamam. Bir tek soru varsa onu da tamamlayalım inşallah.
Tamam. Sistemde metaforun yeri nedir? Ve mecazla metafor arasındaki fark. Kısaca senden rica edelim bunu da.
Şimdi mecaz Arapça bir kavram. Metafor daha Latin'de olan bir kavram. Esasen aynı. Neden? Temel olarak söylüyorum. Çünkü mecaz da bir geçiş demek. Mecaz bir geçiş demek. Köprü. Köprü ne için vardır? Seni bir yere ulaştırmak için vardır. Geçiş ne içindir? Geçip de bir yere varmak için vardır. Bu bir. İkincisi metafor kavramı ise transfer eden anlamındadır. Transfer eden anlamındadır. Yani bir yerden bir yere transfer eden, yani orada kalan değil, oradan bir yere götüren yine. Anladın mı? Şimdi temel olarak aynı baktığında. Ancak günümüzde metafor kavramıyla anlatmak daha makul. Çünkü günümüzün dili. Şöyle diyelim, metafor üzerinden gidelim. Önce bunları ifade edebildim mi? İkisinin de temelde aslında aynı olduğunu.
Evet.
Ancak metaforu kullanmanın daha isabetli olduğunu. Ama metaforu kullanırken bir de meta, yani boyutsallığı daha iyi anlamaya yardımcı olduğunu günümüz itibariyle söyleyebiliriz. Metaforu şöyle düşüneceğiz. Metafor, hakikatına, hakikat bilgisine, hakikat noktasına O şeyin, bilginin, nesnenin hakikatına seni yönlendiren, transfer edendir. Dolayısıyla asıl olan değildir. Hakikat olan değildir. Gerçek olan değildir. Ona yönlendiren, ona işaret eden, ona seni taşıyan, bilincini hakikatına taşıyan, transfer eden, bilgiyi bilince transfer eden anlamınadır metafor. Dolayısıyla beş duyu, beyindeki beş duyuya göre beyin veri tabanındaki çözümlemeyle anlamlandırılan, oluşturulan hologram, dünyan, senaryo da içinde ismine ne verirsen ver, her şey metafordur. Hakikatına transfer etsin için seni, bilincini hakikatına yöneltsin için, okuman için bir bilgi info noktasında verinin beyindeki ana programa göre suretlenmesi, okunabilmesi için. Çünkü beyinde veri infoya, yani anlamlı taban olarak beş duyuya göre anlamlı hale gelmezse senin oradan o çıkışla onu deşifre edebilmen, okuyabilmen mümkün değildir, çözümleyebilmen. Bunu sağlayan da knowledge'dır. Sendeki bilgi, kaynak bilgi, asıl bilgidir. Bunlar, bu knowledge'la bu infolar deşifre edilir, okunursa o zaman wisdom, yani bir bilgelik hali, bir şuurlu olma hali meydana gelir. Dolayısıyla sen neye bakarsan bak, şu anda beyninde beş duyuya göre bakmakta olduğun her şey metafordur. Metaforik anlatımlar söz konusudur. Senin gündelik hayatında, işinde, gücünde yaşadığın her şey metaforik olarak seni bir takım hakikatlara yönlendirmek için çalışmaktadır. Ancak sen bundan tamamıyla habersiz ve gafilsin. Mutlak kabul ettiğin için bedeni ve maddeyi. Rabbimiz hepimize bu gerçekleri fark etmeyi, hissedip yaşamayı nasip etsin ama bunun için öncelikli olan Rabbim ilmimi arttır. Rabbim bildiğimi zannetmekten beni kurtar. Rabbim farkında olamadığım her ne varsa onu fark edebilmenin yollarını bana kolaylaştır.
Dünyanın ne için var olduğunu, ahiretin ne için var olduğunu, bütün bunların ne için var olduğunu bana fark ettir. Dünya ile oyalanıp kalmaktan, ahiret ile yaralanıp durmaktan sana sığınırız. Bize işin hakikatini göster. Eşyanın hakikatini göster. O hakikata göre ahireti ve dünyayı yaşamayı ve güzelliklerini yaşamayı bize kolaylaştır.
Amin.
Cehennemin, benliğin, kabrin sıkmasından ve oluşturacağı azaptan bizi muhafaza eyle. Rabbimiz anne ve babalarımıza ihsan et. Onları bağışla. Onların dahi birer metafor olduğu hakikatiyle onlarla olan iletişimimizi bize kolay kıl.
Amin.
Onları duamızdan eksik etme.
Amin.
Ve dahi bütün müminleri kolay bir hesap ve muhasebe ile kendine yaklaştır. Asra zamanı yemin olsun ki insanların ekseriyeti hakikatlarına hasrettir. Gerçeğe hasrettir. Bu hasret hüsranı getirir. Ancak ve ancak imanı B sırrı ile yaşayan ve dahi o iman bilincinin gereği olarak yaşamda yerini alan, hakkı hak olarak tavsiye eden ve sabırla seyreden, seyirde olan ve seyri tavsiye eden kulların müstesna, bizi onların arasına dahil et.
Şüphesiz ki hamd ancak sana aittir ve Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Nebiyullah, Habibullah, onun referansını, onu refere ederek, onu referans alarak bunu senden naz ve niyaz ediyoruz. Bizleri bağışla, tövbelerimizi, istiğfarlarımızı indinde kabul ihsan eyle.
Amin.
Bizler aciziz. Halifeniz ancak kulunuz. Sen bir tanrı değilsin. Bizler de bir tanrı değiliz. Var olan ancak sensin. Gayrın yoktur. Hu. Ancak sana yöneldik ve sana tevekkül ettik. O vekil anlamını ve kuvvesini hakkıyla yaşamayı bizlere kolaylaştır. Arşın azim Rabbı ancak sensin. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Dostum.
Teşekkür ederim.
Selamun Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.